Yine çok sık kullanılan başka bir kodlama şeklini söylüyorum. Çok basit gibi görünen ama çok güçlü, çok etkili ve yıllardır kullandığım başka bir kodlama biçiminden bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, tam bu. Ya tam bu ev, tam bu mekan, tam bu araba, tam bu gelinlik ya da tam bu şehir. Ha, bundan da mı etkili bir şey istiyorsunuz? Daha etkilisini söyleyeyim o zaman. Bundan da etkili olan bir şey var. O da şu. Tüm burada gördüğünüz sahneleri alacaksınız. Tek bir cümle söyleyin. Bak, bir cümleyle bütün kodları çözersiniz. Tek bir cümleyle hepsini beyaz kağıt haline getirirsiniz. O da şu. Varsayalım ki bu imgeyi kurarken eline bir yüzük aldın. Yüzüğü tuttun. Elinde yüzükle ya da boynunda bir kolye var. Kolyeyi tutuyorsun. Ya da yüzüğü tutuyorsun. Ne yapıyorsun? O enerjinin içine yüzüğünü ya da kolyeni kodluyorsun. Bu ne anlama geliyor? Çapalamayı anlatmıştık NLP'de. Bu yüzüğü her taktığında ya da bu kolyeyi her taktığında ya da dokunduğunda kendini iyi hissedeceksin. İçsel bir tetiklenme hissedeceksin. O hayalin seni götürdüğü yerin iyimserliğini hissedeceksin ama bilinçsiz. Bir diyeceksin ki neyse kendimi iyi hissediyorum ya da huzurlu ya da sakin. Ha bir yüzük ya da kolye değilse ne bileyim en çok gözlüğünü kullanıyorsan gözlüğünü yap. Telefonunu yap. Ya da elini kalbine koy. Bu şekilde çalış. Fark etmez. Nihayet sonuçta kodlama yapıyorsun.